Bir daha söyle.
Neden şey yapıyorlar ki? Meyve ağacı dikebilecekler.
Binalar meyve ağacı neden dikmiyorlar? Süs ağaçları dikiyorlar.
Evet. Ne gerek var?
Hmm.
Dikin de yiyelim.
Evet.
Kocaman olur.
Bak işte diktik işte bademleri.
Sürü bir sürü herkes. Ne?
Bademleri diktik. Buradaki sebep ne biliyor musun?
Hı.
Çocuklar meyve ağaçlarını kırar diye dikmiyorlar ama yanlış bir düşünce.
Neden kırsınlar ki? Yemek için asıl şey yapmaları gerek.
Bak. Bu neydi bu ağaç?
Armut.
Bu
Ya şeftali.
şeftali. Bak bunları kırdılar ama bak bunu kırmadılar. Ne oldu bu ağaç?
Vişne.
Vişne, koskocaman bir vişne oldu. Yazın yiyoruz. Ve her sene yine kırılan erik. Bu sene ilk defa çiçek açtı biliyor musun bu? Kırıla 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 ilk defa çiçek açtı.
Hı. Bunda erik açar mı?
Bu sene erik açacak tabii ki.
Büyüdü sonunda.
Evet.
Okula gidecek.
Evet. Bunları da sen dikmiştin işte. Bunların hepsini sen dikmiştin.
Ben hatırlamıyorum. Keşke videosu olsa.
Ne, hatırlamıyor musun diktiğimizi bunları?
Sanırım sadece şunu hatırlıyorum.
Ha.
Onu da hatırladım, pek hatırlamıyorum.
Sen
Ama bir ağaç diktiğimizi hatırlıyorum.
işte 4-5 yaşındaydın bunları diktiğimizde.